Evet dostlar, herkese merhaba. Hoş geldiniz. Mortal Kombat 9 videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde size Shredder'ı göstereceğim. Ninja kaplumbağalarda çıkan, onların düşmanı olan Shredder'ı göstereceğim. Namı diğer doğrama makinesi. Ellerinde pençeler var. Rakibine çıkartıp saplıyor onları. Kesiyor, biçiyor. Öyle saldırıyor rakibini, rakiplerini yenmeye çalışacak. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım dostlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi dövüşlere girelim bakalım. Fight. Shredder.
Shredder.
Normal zorlukta olsun. Rakipler çıksın karşıma. Gelsin bakalım düşmanlar. Onları bir doğrayıp biçeyim şöyle. Kıtır kıtır doğrayayım. Pençeleri saplayayım. Gel bakayım sektör. Shredder'a bak.
We meet again.
Yeniden karşılaştık.
I will show no mercy.
Hiç merhamet göstermeyeceğim.
Round one.
Ulan asıl merhamet dilemesi gereken sensin sektör. Heh, şöyle bir pençeleri geçireyim. Lan! Işınlanıyor manyak. Dur bir dakika. Heh, o ışınlanmaların sökmez bana koçum, yalnız söyleyeyim. Heh! Kıyma makinesi iş başında. Nereye kaçıyorsun koçum bakayım sen?
Shredder.
İn aşağı. Adam bir yandan da biliyor dövüş arasında pençelerini.
Round two.
Parlatıyor. Heh, şöyle geçireyim. Uf! Felaket aparkat geçirdi ışınlanarak bana. Lan dur bir manyak herif. Cyborg seni. Lan dur bir manyak herif. Heh, ya bunu bakayım. Sapladı. Bir de kafaya geçirdi. İn aşağı sektör.
Finish him.
Hadi lan bitirmeyeyim seni. Yat yere koçum.
Shredder wins.
Lan bu Shredder da tam bir manyak. Gladyatör gibi zırhını çekmiş üzerine, pençelerini de çıkartıp rakibini alt ediyor. Stryker. Bir polis memuru. Özel polis.
We meet again.
Gelsin karşıma bakayım. Lan Stryker şov yapma bana.
Police brutality coming up.
Round one.
Polis şiddeti. Polis şiddetiymiş. Pe. Lan senin şiddetin beni sarsmaz yalnız söyleyeyim.
Adam doğrama tahtası gibi. <laughs> Lan yanlış bir tabir oldu. Adam doğrama bıçağı gibi aynı. Dur bakayım. Bir dakika. Lan ne yapıyor bu Striker he? Geçiririm pençeyi, acımam. Dur lan bir manyak. Hah, havada doğrarım böyle. Heh.
Shredder wins. Round 2.
Lan Striker rahat dur bak. Kaskımdaki pençeleri geçiririm sana. Uf. Lan ne oldu? Tuşları kaybettim he. Bir an hata verdi. Tuşlar. Ama problem değil. Striker'mış. Lan dur, pençe çıkaramadım. Dur lan bir it. Ya bunu bakayım bir Striker. Yakalarım böyle. Bir anda ne olduğunu anlamadan inersin aşağı.
Finish him.
Dur bakayım sen. Ya bunu bakayım bir sen. Uf. Lan bacakları aldı, kafayı da aldı.
Shredder wins. Fatality.
Shredder da az psikopat değil yani. Sıradaki rakibim Ermak. Büyücü Ermak seni. Gel bakayım karşıma. Işın topları falan sallıyor ama o kurtarmaz onu.
We meet again.
Çık karşıma.
We are many, you are but one. Round 1. Fight!
Lan Ninja Kaplumbağaların modu falan var mı acaba bunda, merak ettim. Mesela Leonardo'yu falan alsam iyi olur. Ya da Rafael de severiz. Dur lan bir Ermak. Sen kimsin aslanım? İki büyü hareketi öğrendin diye şey mi, adam mı oldun başımıza? Dur bakayım. Lan bu büyüleri Shang Tsung'dan mı öğrendiydi? Ne yaptıydı bu Ermak?
Ama asıl baş kötü büyücü Shang Tsung. Bu Ermak onun adamı. Bildiğim kadarıyla. Dur bakayım. Uf lan nasıl yedim onu? Boyun gitti Shredder'e. Of. Oh. Lan belim çok kötü ağrıdı ya. Dur bakayım seni it seni. Sen nasıl saldırırsın bana öyle? Ruh hastası gibi saldırıyor üstüme.
Round two.
Tımarhane kaçkını manyak. Mumya gibi sarılıp da gelmiş bir de. Utanmıyor da milletin karşısına böyle çıkmaya, terbiyesiz herif. Ulan ben sana terbiye dersi veririm şimdi. Bir dakika, bir dakika. Heh. Şöyle gıyım makinesini çalıştırayım, dur bakayım. Lan yemedi. Ne güzel doğrayacaktım ya iti.
Finish him.
Heh ya bunu bakayım Ermak. Çıkarttı pençeleri. Uf, kollar gitti. Sapladı pençeyi.
Wins.
Anam anam ikiye ayırdı. Pençesine taktı. Bildiğin Ermak'ı şiş kebap yaptı. Sıradaki rakibim Jax. Metal kollarıyla kahramanlık yapmaya çalışacak karşımda.
We meet again.
Yeniden karşılaştık. Gel bakayım.
Round one.
Yalnız gelirsen fena olur Jax, söyleyeyim mesela. Uf lan. Dur lan bir it. Başlar başlamaz köpeğe baksana da. Dümbüğe bak dümbüğe. Lan terbiyesiz it seni. Lan. Köpeğe. Lan kucağına oturdum bildiğin. Heh ya bunu bakayım. Taktı pençeleri. Kafaya da geçirdi. Lan. Heh son anda oh be. <laughs> Lan gerildim be, son canımla yendim. Jax kudurmuş da gelmiş hayvan.
Round two.
Lan havada boynundan tutmak nedir?
Lan tutamadım. Ah ah ah. Lan klima makinesi. Dur bir dakika. Heh güzel böyle. Kucağıma oturdu, pençelere oturdu. Dur. Lan şerefsiz ya. Seni gidi it seni. Lan takamadım. Uf, o bana geçirdi. Lan bel gitti benim yine. Lan Shredder'ın bel ameliyatı olması gerekecek ya. Çok kötü oldu bu.
Round 3. Fight!
Ulan be seni şerefsiz Jax iti. Lan şu bel kırmayı hiç sevmedim. Lan dur bir. Bu nasıl bir darbe seni şerefsiz. Ulan köpeğe bak. Heh taktım be. Geçiririm böyle. Ulan Jax beni zorladın ama.
Finish him!
Yat aşağı. Sinirimi bozma.
Shredder win.
Aslında kellesini alabilirdim de. Değmez ya. Lan son dövüş neydi öyle dostlar be. Beni çok gerdi. Ucu ucuna yendim. Jax azıtıp da gelmiş. Ama yendik. Bir sıkıntı olmadı. <laughs> Çok heyecanlı dövüştü son dövüş yalnız. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. Bu da böyle bir bölümdü. Benim hoşuma gitti Shredder görüntüsü, kostümü böyle. Bu Ninja Kaplumbağalardaki Ninja Kralı Shredder, ninjaların efendisi, haydutların efendisi olan kötü bir karakter. Ama dövüş tarzı yönünden kuvvetli bir karakter. Hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir dostlar. Şimdilik burada kalalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.